Çok güzel görünüyor, çok. Buradan gelip sütümüzü alıyoruz. Yüksel abi dolduruyor sağ olsun. Gel, gel.
Maşallah.
Evet, sütlerimizi aldık. Geldik. Şimdi sütlaç yapmaya giriyoruz. Hadi bismillah. İşte süt koyuyoruz. Bir tereyağımız var. Onu biraz atıyoruz buraya. Şekerimizi atıyoruz pirince. Pirincimizle sütü buluşturuyoruz. Şimdi döküyoruz böyle. Ondan sonra fırına veriyoruz. Fırında da pişiriyoruz. Ustam müsait mi fırın?
Alalım.
Ustam teşekkürler. Abi çıkar çıkmaz satıyoruz abi.
Mükemmel görünüyor. Kirve bak. Sütlaçın süt olayı var ya, çok fark ettiriyor. Yedikten sonra bana DM atacaksınız. Abi bravo, iyi yerleri çekiyorsun diyeceksiniz.
İspir kuru fasulyesi.
Orijinal
Orijinal ispir. Birebir ispir.
Bütün takipçiler görsün.
Çok güzel. Çok güzel fasulye. Gerçekten çok güzel.
Şey diyorlar ya, ya bu gurme değil diyor. Bu diyor bildiğin aç diyor. Bu yiyor diyor. <laughs>